Aldık çıktık mı?
Hı hı. Aldık.
Hı hı.
İnanılmaz ya.
<laughs>
Aldık dedim ya. Kankacığım sat onu. Bir tane satmadığım U M P kaldı.
Siktir et abi, bunu hallederiz. Veriyorum.
Hı hı.
Kay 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 ananı.
Şu bir.
Şu bir.
Devam.
Güzel, yukarıda ismimiz de çıktı. Birazcık kaysa iki yüz yirmi altı dolardaydık. Bu tek bıçak, iki bıçak olarak sayarız bunu değil mi?
Hı hı.
Ben de öyle düşünmüştüm. Şunlardan biri gelse kalan bakiye de oynamak ne keyifli olur var ya.
Geldi.
Güzel iki.
Şu iki. Devam.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Gideceğiz daha. Şu üç.
<laughs> Üç.
Devam.
Abi ikinci bıçaktan itibaren video açtığımı söylesem sana.
Devam devam, önemli değil. Bir tane daha çıkartacağız.
Üç. Üç bıçaktayız arkadaşlar. Bir tanesini video kaydına almayı unuttum. Hızlı hızlı elimden geldiğince açmaya çalıştım videoyu ve şu an iki bıçağı gözlerinizde gördünüz. Kendi bakiyemizle oynuyoruz bu arada sitede.
Geldi.
Mm, abi bu kaydı.
Oğlum o gelsin ya. Bir tane daha çekemiyor muyuz?
Ee, yok. Bunu da satsak.
Tamam bir e, satsak.
Mm-mm.
Tamam onun bir tanesini sat. Küçüğü sat.
Hayır. Yok abi şimdi.
Tırnak makasını. Tırnak makasını sat.
O zaman dur, ben bu ikisini çekiyorum önce bir.
Dur. Bir dakika. Hangisi daha şey? seksen bir, yetmiş yedi. Bakiyemiz ne? on bir. Ee, yetmiş yedi. on bir. Tamam ya, tırnak makasını sat. Diğer ikisini çek.
Tamam, çektim bunları.
Abicim şu anda yüzde yüz kârda mıyız?
yüzde yüz kârdayız abi şu an.
Tamam.
Bunu da claimledik.
Tamam, on yetmiş yediyi sat.
üç bıçakla çıkabiliriz bak siteden.
Abicim dört bıçakla beş bıçakla çıkacağız.
Tamam.
Tıkla sen.
Tamam.
Devam.
Şimdi beyler çok kısa şuradan hemen Steam'imize girip çekimleri de göstereyim. Sonra fake bakiye diye şekil şukul yapanlar oluyor. Şuradan hemen respond diyelim offer'ımızı. Bu well worn gelmiş. Field tested değil miydi lan bunlar?
Diğerini de beklerken satıyor ama sattık biz bunu. Satmışız zaten.
Evet, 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 evet. Şimdi iki bıçak daha çıkartacağız. Devam et.
Evet. Şuradan knife dedik. Easy knife. Şuradan da bir yandan şeyimizi kontrol edelim. Trade'imizi. Tamam, gelince zaten bildirim geliyor.
Dur etme, beni, beni soğutma. Hadi.
Tamam. Hızlıca verdik.
İki tane, iki tane daha.
İki bıçak daha hedefimiz var beyler. Hızlı hızlı veriyorum abi.
Hı hı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü ha, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz serisinden. Çok garip dönmedim bu sefer ya. Bana mı öyle geldi?
Aynen, aynen.
Dört hakkımız daha var. Buradan en az bir bıçak daha alıyoruz.
Gelmedi.
Evet, Doppler'ı görünce.
Ya öyle bir şey istiyorum ya. Onu istiyorum ya.
Abi o zaten sen de ya, merak etme, onu halledeceğiz. Ya sen gerçekten rezil bir şeysin ya. Be go. Bakiyenin bu kadar ucu ucuna kalması.
Geldi.
Bir tane daha aldık, güzel. Satalım mı?
Bir tane daha açamıyor muyuz?
Bence kalsın bu. Bunu şey yapalım. Bunu kullanalım. Bakiye olarak. Bu kadar bıçak gerçekten bugün için yeter. Buradan şey yapalım biz.
Tamam dur dur. Dur dur dur. Tamam onu da bir on bir yap.
Durdu.
Ba- e, şey yap.
Hmm.
Bakiye yap. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu bıçağı ikiye katlamamız yok mu? O zaman hiç oynayamayız. Neyse vazgeçtim.
Bir şey merak ettim şu an, bir dakika. Bir dakika, şunu da merak ettim. Bu nerede? Şey.
Bir tane satmadığım var ki bu arada. Samet elli üç gözüküyor bak U M P.
Ha evet.
Sağda.
Aa.
Sat.
Evet.
Tamam. Oluyor mu?
Oluyor.
on bir nokta altı mı?
Hı hı. on bir nokta. Aa bir dakika, evet. Hemen bakalım ona. O evet, yirmi üç sent eksik.
Samet o yirmi üç senti bulamazsan öbür bıçağı satacağız.
Aa, bu yirmi üç senti bulamazsam. Hmm, sıkıntı.
bir yirmi beş yapsana be.
bir yirmi beş x'e yüzde elli üç altmış beş şans çok az bence.
Geç onu. Geç onu. Evet bence de. Geç. Tamam geç. Ne yapıyorsan yap, yirmi üç sent bul bana.
Hı.
Yoksa üçüncü bıçağı satacağız.
Şimdi yirmi üç sent lazım bize. Upgrade'den bunu en az iki buçuğa katlatıyor değil mi bize? Hiç hoş değil bu ya. Hiç hoş değil. Bilmiyorum, şu an kararsız kaldım. Şu